Birinci kırtasiye 128 TL, ikinci kırtasiye 109 TL satış yaptığına göre bir kalemin fiyatı en fazla kaç TL'dir? X, Y, Z iki basamaklı pozitif tam sayılardır. Aşağıdaki tabloda bazı ürünlerin fiyatları hangi kırtasiyede kaçar adet satıldığı verilmiştir. Birinci kırtasiye, şimdi elimizde defter, kitap ve kalemimiz var. Şimdi birinci kırtasiyede iki tane satıldıysa X tane, Y tane ve Z TL fiyatlarımız var. Şimdi birinci kırtasiye 128 TL, defter 2x artı 3y artı z eşittir 128. Şimdi ikinci kırtasiyeye bakalım. 3x artı 2y artı z eşittir 109 TL olduğunu görüyoruz. Şimdi alt tarafı eksiyle çarpalım. Bunlar birbirini götürdü. Buradan eksi x artı y eşittir 19 çıkacaktır. Yani y eksi x'in ne olduğunu biliyorum. 19 olduğunu biliyorum. Şimdi bir kalemin fiyatı en fazla kaç TL'dir diyor. Yani z'yi soruyor bize. Z'nin en fazla olabilmesi için x ve y'nin ne çıkması lazım? En az çıkması lazım. X, Y, Z iki basamaklı pozitif tam sayılar olduğu için x'e en az kaç verebilirim? Burada x'e en az 10 veririm. Y de buradan ne çıkacak? 29 çıkacak. Şimdi x ve y'yi buldum. Sonra herhangi bir denklemde biz yerine koyarak z'yi bulabiliriz. 3x artı 2y artı z eşittir 109 denklemini seçiyorum. Buradan x gördüğüm yere 10, y gördüğüm yere 29 koyduğumda 3 çarpı 10 artı 2 çarpı 29 artı z eşittir 109. Buradan 30 artı 58 artı z eşittir 109. 88 artı z eşittir 109'dan z buradan 21 TL çıkacaktır sevgili gençler.